Bu. Bu yedinci sezon.
Evet, son sezon.
Bu o zaman.
Evet. altı değil kanka. Senin dediğin yedi Ferit'ciğim.
Bu diyor bak.
Son sezon işte ya.
Aga be.
Hepiniz delikanlı, cesur, gaddar, godoş askerlersiniz değil mi?
Aynen.
Hatta sizden godoşu King's Landing'de Cersei.
Evet.
Evet, yani evet, doğru söylüyor, doğru söylüyor. Ya. Mesela Cersei sevdiğimiz bir kraliçe.
Tayfun Buster.
Sarı saçlı, giyinmeyi iyi bilir.
Teşekkürler, hoş geldin.
Mesela ben bilmem. Saraydaki askerler köye
Abi ilk ben de cringe olarak başladım. Cringe bu videodur büyük ihtimal dedim ama hiç cringe değil abi. Gerçekten cringe değil. Efsane bir video olmuş. Mükemmel bir dublaj yani.
Ferit abim öyle diyorsa bir bakılır.
<laughs> Aynen öyle.
Bir bakılır abi.
Para lazım dediğinde dalga geçer.
Bu arada Ferit durdurunca sana durdurma falan diyecektim ben. Bir garipsedim yani <laughs> Ferit durdurunca.
Ha.
<laughs>
Ben geçmem. Cersei kraliçe sevdiğimiz bir hanımdı. Ama adaleti de bir garip dağıtırdı. Ned Stark yanlış yapıyorsun dediğinde onu yok saydı. Ben saymam. Cersei kraliçemiz silahını yanındaki dağa taşıtırdı. Ben taşıtmam. Cersei kevaşesi sandalyesine fiyakalı, biraz da yamuk otururdu. Ben oturmam. Jaime ile çok gülerlerdi. Ben gülmem. Herkese de ki Arya topunuzu sikecek. Cersei hayırdır? Harita falan ne yap? Her yere A V M yaptıracağım. A V M ne? Asış Vikiş Merkezi. Vikiş olmamış ama. Halkın gözü korkmasını istedim. Bizim çaycı Hüseyin ejderhaların ele olmuş. Haberin var mı? Var var, alayını gömeriz, takma kafana. Kadının ejderhası varmış Cersei.
Çaycı Hüseyin.
Kafan mı güzel? Hayır vişne. Seks. Kala kaldım kışın ortasında yine. Yine aldandım sonunu bile bile. King's Landing'den kovuldum isyan ede ede. Hiç utanmıyorum. Selamun aleyküm. Ormanda küçük bir kız. Aç mısın ufaklık? Sen hayırdır ormanda tek başına? Benim ormanda olmam normal. Shape of You'nun bu dizide ne işi var onu söyleyin. <laughs> Lan Allah
Harbiden amına koyayım. Ed Sheeran ne alakaydı burada?
cezanı ya. Ne istiyorsun? Seni isteyen bir denem. Kabul. Şaka yapıyorsun. Ama bazı isteklerim var. Emret gülüm. Tüm düşmanlarımızın karşısında bizim yanımızda savaşacaksın. Bana sadık olacaksın. Düşmanlardan birini bana hediye getireceksin. İki tane de sıralı taşsız yirmi iki ayar Trabzon burma. Kabul kısa saçlı kısrağım. Ben bir herifi sikerim ha. Babam ne demişti ilk sezon? Winter is coming.
Kış geliyor. Adam kaç dilde söyledi bunu? Bazı rivayetlere göre kafası kesilirken de cellata fısıldamış. O zaman bir Allah'ın kulu da ne diyor bu adam demedi. Ben dedim. Poyrazgil hanesine on puan. Sonuç olarak kış geldi. Kralım lafı uzatmasanız hani. Oğlum anlamayacak bir şey mi? Siki tuttuk selami. Evlerimize malafat kokteyli fırlatmaya hevesli binlerce kemikleri gözüken tipi sikilesice buraya doğru geliyor. Yani winter has come. Nihayet geldik altı sezondur yani. Aynen çok kral gelmiş ha. Yalnız bu yola bir çare bulalım.
<laughs> Nihayet geldik altı sezondur yağına.
Sezondur yani.
Kıyıda işimiz olsa aşağı inmemiz bir saat. Bu ne la?
Dur bakacağım, bir daha yapacağım.
Şuralarda bir la... Çok kral gelmiş ha. Yani winter has come. Nihayet geldik altı sezondur yani. Aynen çok kral gelmiş ha. Yalnız bu yola bir çare bulalım. Kıyıda işimiz olsa aşağı inmemiz bir saat. Bu ne la? Şuralarda bir lambader falan koyalım. Kas karanlık. Oo taht iyi yalnız. Ama baya toz almak lazım. Bok götürmüş ortalığı. Haritamız da burada. üç ejderha, lekesizler, dotrakiler, üç beş tane de bol itemli askerimiz var. Ne yapıyoruz? Sikin. Ben diyorum ki King's Landing'e ordu mordu götürmeyeyim. Böyle üç ejderhayla direkt dalayım. Taktik maktik yok diyorsunuz. Hı. Ama kraliçem olmaz ki. Neden? E dizi hemen biter. Haklısın. Kraliçem, Got evreninin cenabet büyücüsü geldi. Sizinle görüşmek istiyor. Kraliçem size ateş tanrısından haberleri... Ya salak salak konuşma. Yanmıyorum. Üç ejderham var. Kataleti icat ettim. Hala bana tanrı manı anlatıyorsun. Tamam tamam başka bir şey diyeyim o zaman. Jon Snow'u arayın gelsin. Mantıklı. Kim o? Adamı delik deşik ettiler, tekrar dirilttim. Kaslı kuvvetli bir herif. O ye tamam gelsin. Daenerys. Daenerys diye okunuyor kralım. Onlara güvenemeyiz. Gidemezsin Jon. Haklısın. Akkesenler de bizi siksin. Gitmemelisin. Kuzeyi kralsız bırakma. Ya tamam gitmiyorum. Yalnız kralım kraliçe Daenerys sarışın, bekar, ateş gibi bir hatun. Yani onunla anlaşabilirsek. Hadi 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 bas bas bas. Sana ne oldu böyle yeğenim? İnciri falan mı yırttın? Yok ya. Bazanlıktan. Altı sezondur Daenerys'i sikeceğim diye hayaller kuruyor. İçindeki fırtına dışına vurmuş adamı. Kraliçem mükemmel bir planım var. Ejderhaları nasıl öldüreceğimizi buldum. Seni dinliyorum yaver. Okla. Kovuldun. Ama kraliçem bir dinleyin. Siktir git. Beklememiz ona zaman kazandırıyor. Cersei'ye tüm gücümüzle şimdi dalmalıyız. Ya ben de öyle diyorum ama gel de Tyrion'u anlat. Ya kaç defa diyeceğim kraliçem erken final. Aynen şimdi planı söylüyorum. Biz burada bekliyoruz. Sen de çılgın bakirelerle denize açılıyorsun. Neden? E sevişirsiniz. Selamünaleyküm bıcırık. Aleykümselam piç. Ne yaptın hacı, nasıl gidiyor? Ne sevişirsiniz. Selamünaleyküm bıcırık. Aleykümselam piç. Ne yaptın hacı, nasıl gidiyor? Ne yapalım kral falan olduk işte. Kraliçe nerede, hadi gidelim. Hacı bu yol ne amına koyayım, üşenmiyorsunuz mu la her gün in çık. Sorma hacı, ne edelim. Hele bayramda gör ya. Kapı çalmasın diye dua ediyoruz vallahi. Bir daha gelmem. Gelirsin mecbur. Hatunu gör de. Huzuruna çıktığınız Daenerys fırtına çüken, demir tahtın tapulu sahibi, Andalların, insanlığın ve bütün malların kraliçesi, ejderhaların anası, Dothrakların kalesisi, ısı yalıtımlı, soylu siken. Ee, Bu da kral.
Hı.
Çok kral adam.
Canım şimdi bana diz çökün bakayım.
Hayır.
Neden?
Menisküsüm var benim.
Ebesinin hörekesinden niye geldin o zaman Jon Snow?
Burada çok iyi doktorlar var dendi.
Tyrion ne diyor bu? Jon diz çök gitsin oğlum, mal mal olma.
Çökmem hacı. Biz Adanalıyak, Allah'ın adamı yak. Zalıma acıma bu, benim adım Jon Snow. Senin itemin ateşse kışın sevişiriz güneşle. Belki senin gözünde bir hiçim. Sıkıntı yok gülüm, ben piçim.
Hayatım sen tepede uçan üç ejderhayı gördün değil mi?
Evet ya, fark ettim onları.
Gerçek onlar.
Bize C G I dendi. Gülüm, ballı çöreği, enses taş.
Bize C G I'den diyor.
Bak sana neler getirdim.
Süpersin.
Ne zaman halvet olacağız?
Kazanınca gerizekalı.
Hacı yemin ediyorum o kadar yerde dolaştım. Neler gördüm de sen gibi godoş görmedim ha.
Canımı sıkma toplum içinde Allah'ın sütü bozuğu.
Oğlum insan öz kardeşiyle yatar mı? Sen nasıl bir orospu çocuğusun lan? Bir anlat hele. Hacı ben karıya ak gezen diyorum. Karı bana ejderha diyor. Sikeceğim ejderhanı diyeceğim ama götüm yemiyor.
Sana ne lazım oğlum?
Ejderha camı.
O ne ki lan?
İşleyince artı dokuz ak gezen keser oluyor.
Bunlara cam lazımmış. O da bizim burada çıkıyormuş. E alsın siktir olup gitsin, ne duruyor buralarda? Ne bileyim, git kendin sor kraliçe. Acayip ejderhalarım var ya.
Hala ejderha diyorsun ya.
Ne istiyorsun söyle.
Bize şu madendeki camlar lazım. Anlaşıldı, sen gelmeyeceksin. Bari camları ver.
Yok tamam ya, her türlü yardım edeceğim ben sana.
Aa, tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir U dönüşü lan? Niye çark ettin şimdi? Hı. Kodumun manyağı. Adet midir nedir?
Merhaba Sansa. Ya Bran.
Of.
Ben çok değiştim Sansa. Nasıl değiştin ya şapşal? Üç gözlü kuzgun oldum ben. Anlamadım, ne demek istiyorsun be? Her şeyi görüyorum Sansa. Hmm, her şeyi. Ama bir mallık çökmüş suratına, bir salak olmuşum.
Hacı bu Tyrell'lerin karısı bir şey mi dedi? Böyle suratına bok atsan yapışmaz bir halin var.
Joffrey'i o öldürmüş.
Vallahi mı?
Aynen hacı.
Zaten sinsi bir karıydı o, boş ver. Joffrey'nin pezevenkliğini de tartışmaya dahi açmak istemiyorum. Takma kafana yani.
Ufaklık hayırdır? Selamünaleyküm, Arya'yım ben.
<laughs> Arya sevdamı dağlara yazarım.
Sansa'ya sorun. Bak Arya değilsem tamam, sıkıntı yok. Ama Arya'ysam ikinizi de sikerim. Ya Bran, seni handa tıkınırken gördüm. Nereden biliyorsun? Ee, Bran'in cinleri varmış. Kuzgun aslında ama. Cin mi?
Bak atalarımız Arok'tan bu yana birlikte savaşmışlar. Neler dönmüş ya. Mesela Varna Muharebesi, İnebolu Savaşı, Trablusgarp, her yerde beraberiz. Her yerde. Daha bana yardım etmeyeceksin de kime edeceksin ya?
Şunlar ne?
Akgezen işte onlar. Cık, ne güzel çizmişler, kurban olduğum yarabbi.
Sana yardım edeceğim Jon Snow.
O bu değil de şey soracağım. İnsan şuraya taşındığı gün bir etrafa bakar. Ben gelmesem ne madenden haberim var ne bu çizimlerde. Şaka gibisin yani den. Kraliçe olacaksın bir de. Azıcık ilime bilime merakın olsun.
Efendim göte geldik, bütün müttefiklerimiz mafiş. Ejderhamı getirin, savaşmaya gidiyorum.
Attır ya o attır. La Sikon. E, Dikon abi. <laughs> Hacı biliyorsun sizin kraliçe döneklik etti, yoksa dalmayacaktık. E, önemli değil abi ya. Şimdi hasatları kamyonlara yükleyin, ondan sonra...
Şş, bir dakika. Toplanın lan, geliyorlar. Bas git saraya hemen hemen.
Adamlarımı bırakamam.
Alay az sonra ölecek mal mısın lan? O zaman onlarla ölürüm.
Lan! O ne lan? Ver küsküyü.
Askerler.
Ver küsküyü.
Arkamdaki ejderhayı görüyorsunuz değil mi? Hah, ondan iki tane daha var. Şimdi ya bana diz çökeceğiniz ya da alayınızı alevde ızgara yapacağım.
Sinirim bozuldu ya.
Çök baba çök. Çökün sikecek beyler çök. Aynen çökün beyler.
Sikse iyi oğlum. Çökün oğlum, mal mısınız? Çökün lan! Yürek yediğinizi görüyorum lordum.
John çökmedi. Ben niye çökecekmişim?
O zaman sizi bir Whopper menü yapalım.
Beni de öldürün.
Lan mal mısın oğlum Diko?
Abi bu çok iyi.
Martı değil la bu arkamızdaki ejderha. Salak salak olma, bas git geri. Babamdan ayrı kalamam. Beni de yakın o zaman. Bir Whopper Junior daha.
Yanarken saymadım bereketi kaçmasın diye.
Sıkıntı yok, altınımız var, bir sürü ordu tutarız.
Sersi kafam mı güzel? Karının ereley diye bağıran savaşçıları. Üç tane ejderhası var. Ebemize atlayacak. Bir çikolata yaptırıp gönderelim.
Bu mu yani? Özür mü dileyeceğiz?
Bren bir siktir git. Lan, lan Bren. Ay anasını nereye gidiyoruz la bu soğukta ya? Buyur buradan yak.
Ne oldu?
Ak gezenler Edirne kapıya kadar gelmişler.
Sabredin gidelim. Hı, Cersei de her yere alsın. Bu ak gezenlerden bir tane alın gelin ya. Cersei'yi ikna edelim, dalmaz bize o zaman.
Yine domates mi oldum?
Evet kızardın.
Ya ne kadar da mantıklı. E gidiyorum ben o zaman.
E hayırlı yolculuklar.
Oğlum siz gerizekalı mısınız lan? Sırf Cersei kevaşesine göstereceğiniz diye. Karda kışta Akgezen bulmaya gideceksiniz. Aynen. E yedik o zaman.
Boku.
Kaç kişi gidiyoruz?
Bir avuç adam gidiyoruz kanka.
O değil de John.
Ağzım ağrıdı ya.
Hacı senin kafana ne oldu? La siktir git. Aslında iyi adamsın da. Hayat seni yormuş. Gözlerinde dert var.
Sik var yavrum, yer misin?
Sik.
Kamaşullah.
He. Oğlum var ya biz malız ha. Niye lan? Komple adalara yerleşecektik. Nasıl olsa bu akgezenler yüzme de bilmiyor. Sonra kuzeye bakacaklar kimse yok. Duvara bakacaklar kimse yok. Öyle öyle King's Landing'e doğru gidecekler. Cersei de ebesini görecekti. Evet. Ama o zaman dizi biter. Burada götümüz donuyor. Orada taşaklarımız kırılır artık.
Jonlar ne yaptı acaba ya? Yani gönül isterdi ki ben de gideyim. Ama seni elsiz bırakmayayım dedim. Koca kraliçesin sonuçta, anlıyorsun değil mi? Boş konuşma Tyrion, Allah'ını seversen. Şömine azıcık daha donatayım. Yel geldi sanki.
La göz gözü görmüyor ha. Böyle tipi mi olur arkadaş? İnsan işi değil. E insan yaşamıyor zaten burada. Bir dakika bir dakika. O ne la?
Ayı mı? Ayının niye gözleri mavi? Kaçın! Ayı gördüm anan avradın ayı gör. Lady'm ne yazıyor? Ne yazsın? King's Landing'e davet ediyorlar kefereler durduk yere şimdi. Lady'm sakın gitmeyin. Ha malım ben. Alnımda boynumu vurun yazıyor. <laughs> Evet Lady'm çok akıllıca. O yüzden sen gideceksin. Kim o Lady'm? Kim kim? O yüzden sen. Sen kızım işte. Allah aşkına.
O yüzden sen gideceksin. Kim olaydım? Kim kim? O yüzden sen. Sen kızım işte. Allah aşkına. Ama ben sizi koruyorum. Gitmemem lazım. Bran siktir git, ben mi gideyim? O kadar işim gücüm var. Bütün gün balkondan pencereden falan kim izleyecek avluyu? Ben kaçtım ben.
Evet beyler, bunun adına sik gibi kalın diyor. John kıpırdamıyorlar bile.
Hmm.
Götümü hissetmiyorum lan. Geldi çıkışı bulamıyor.
Amına kodumun ölüleri. Siktir gidin lan. Ha siktir.
Klegen yapacağın işe sokayım Klegen.
Dağılın lan! Başımız sağ olsun.
Merak etme, ölmedim.
Ejderham öldü salak.
Ay ejderhanı senin. Oturma boş boş, git be abi ıhlamur neyin kaynar.
Hacı bu karı bu kadar adamı nasıl topladı ki la?
Bilmiyorum vallahi.
on bin beş yüz yirmi bir kişi var oğlum. Saldırsalar çükü tuttuk.
Saydın mı lan?
Ee,
Özcan Deniz mi o?
Siyah atlet olması lazım.
Aynen o değildir.
Evet. Şimdi biz buraya niye toplandık?
Niye toplandık?
Çünkü bu haftaki kısır günü kız kardeşim Cersei'de. Yalnız kısırdan önce bir şey var.
Uzatma, ne var? Poğaça. Evet. Şu zamana kadar hep siz onu poğaça olarak bildiniz. Mesela benim adım da Jon Snow ama herkes Jon Snow deyip duruyor. Sinirlerim bozulmaya başladı.
Sen piç demediğimize dua et, tamam mı gerizekalı?
Utanacağınızı bilsem yüzünüze tükürürdüm ama. Ama ne ama?
Ondan da anlamazsınız ki siz.
Aslında geçen hafta gün bendeydi. Bu sarı yellos benim sıramı çaldı. Ona güvenerek Demirbank'tan kredi çektim ben. Benim bu zararımı... Şehir merkezine beş dakika dedin. Ejderhayla yarım saatte geldim salak.
Ananı, ananı sikeyim. Lan ne ağır bu. Eşek ölüsü gibi diyeceğim zaten ölü.
La bir el atın, hepiniz oturuyorsunuz ha. Yardım edeyim mi?
La siktir git. Ay.
Ne var onun içinde? Çık amına kodum. Karı! Karı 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 meme meme.
Gel la buraya gerizekalı. Ba değil la, ba değil, ba değil. La siktir git amına kodum Walking dedi. Su yok, sabun yok. Ateşle yakıyorsun. Evet, belki deli sikmiş gibi bağırıyor olabilir. Ama bu gibici bir marka. Bıçakla anasını bellersiniz.
Hanımlar beyler, beni bağlayan bir durum yok. Kendi başınızın çaresine bakın. Abla bokunu yiyeyim, yardım et. <laughs> Ejderhanız var diye şekil yapıyorsunuz zamına koyup. Sonra Cersei abla yardım et. Sikim de olmaz. Ya abla yardım edeceğim de sonra hain bir plan yap. Rolün bu değil mi senin?
Tamam, yardım ediyorum. Sonra topunuzun arkasından iç çevirin. Allah Allah. Kuzgunları gibiyim, hiç bahar yaşamadım. Kışınıza sokayım. Ah.
Şşt lan Sansa. Ah John sana bir salsa. <laughs> Ra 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 ra.
Durun, ablamı kurtarmalıyız. Niye senin için savaşalım? Evet, belki çüksüzüm. Evet, belki şerefsizin önde gideniyim. Ama bir sorun. Neden benim için savaşmalısınız? Neden? Evet, sorabiliyorsun.
Ee, hayırlı yolculuk o zaman.
Sen ne kadar orospu çocuğu bir herifsin ya. Pipi de yanlış yere koydular zaten. Neyse, babama komple kurmadın mı? Herkesin arkasından iş çevirmedin mi? Beni Bolton'a satmadın mı ya?
Ey gidi hey, haberiniz yok. İstemir kâra geçti biliyor musunuz mu? Nasıl geçti? Nasıl geçti?
Müdürün sayesinde. Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun ya?
Suçlu son. Kime göre neye göre? Ay kafam şişti ya. Onlara yardım ederek çok iyi iş yaptın. Ne yardım ya, alayını sikeceğim. Ne diyorsun ya? E herhalde Cersei'yim oğlum ben, altı sezondur tanıyamadın yani. E gidiyorum ben o zaman. Satıyorsun yani beni. Hayır. Gidiyorum.
Seks?
Hı hı. Jon'a kuzgunla bir mektup gönderelim. Derhal buraya gelsin. Ya adamın işi gücü var ama sen bilirsin, gönderelim.
Kaç amına koyayım, kaç iş kitleyecek yine.
Niye abi ya?
Sen ejderha kayasına kadar uzak, haberin var mı lan? Kaç amına koyayım, kaç.
Arkadaki kuzgunlar.
Anamı sikmişsin.
Oğlum vallahi seviyorum lan.
O kadına iyi bak.
Anamı sikmişin mi diyor.
Sen ejderha kayasına kadar uzak, haberin var mı lan? Kaç amına koyayım, kaç.
Arkadaki kuzgunlar.
Anamı sikmişsin.
Oğlum vallahi seviyorum lan.
O kadına iyi bak.
Of. Şu geliş ya.
Anamı sikmişsin.
Oğlum vallahi seviyorum lan.
O kadına iyi bak. Yarın bir ok yerim bir şey olur, o kadına iyi bak.
Ah.
Fırtınada buzullar nasıl çatırlar bilir misin?
Terledim ya.
İşte böyle.
Kaç sezondur anamız ağladı. La oradan oraya, oradan oraya. Ay sikeceğim bir ya. Eyvah. Olamaz. Topluluğun yüzde ellisi geldi.
Kaçın!
Hala bir şansımız olabilir.
Kaçın! Kaçın lan!
İyiydi abi.
İyiydi iyiydi.
İyiydi, iyiydi, iyiydi. İyiydi. Ferit teşekkür ederiz bize bu güzel önerinden dolayı. Harbiden iyiymiş.
On numaraydı.
Ferit'in kahkahaları için sekiz kez izlemiştim bu videoyu. Ferit abiyle izlemek iki tık daha iyiydi.